Niyet var ya, niyet. Niyet etmek. Adam olmaya niyet etmek. Niyet elması kömüre, kömürü elmasa kalbediyor. Mahiyet eşyayı değiştiriyor. Niyet ve nazar mahiyet eşyayı değiştiriyor. İnsan alternatifsiz niyet etse, alternatifsiz ama. Hani şeyin <coughs> bir ikili şey mısra var ya, Allah'ım sana istiğfar ediyorum. Gönlümde günah arzusu var. İstiğfar ediyor, gönlümde günah arzusu var. Bu istiğfarıma da istiğfar. İstiğfar ediyor ama bir daha eline geçse onu yapacak. <coughs> İnsan kuvve-i akliye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şeheviye. Üç kuvveden meydana gelmiş. Kuvve-i akliye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şeheviye. Şehevi kuvvet demek yalnız kadınla ve erkekle alakalı cinsi bir alaka değildir. Konuşma mesela, konuşmak şehvettir yani, şehvet, şehvetini tatmin ediyor. Konuşma şehveti var. İnat şehveti var mesela. İnat. İnat. Ben bu inat şeyinde öyle bazı şeyler görmüşüm. Şimdi Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir misali var biliyorsunuz. Birkaç yeri geldikçe söylüyoruz. Bir ceylanı avlamışlar, getirmişler. Eşek ahuruna koymuşlar. Eşeklerle beraber. Başka koyacak yer yok. Muhafaza edecekler. Eşeklerin ahuruna koymuşlar. Tabii eşekler bakıyor, çok nadide güzel bir şey bu. Birbirlerine kaş göz ediyorlar. Diyorlar nasıl vaziyet yani, bu kadar güzel, narin, nazik, nazenin bir şey bizim aramıza nasıl düştü? Olur mu böyle şey? Tabii onların kendi usulüne göre biri zırlıyor, birisi tekme atıyor, birisi ne yapıyor. Her birinde tabii ceylan bir ton yağı eriyor hayvancağızın. İnce, nazik, nazenin sıkışmış bir köşeye. Bunları ibretle seyrediyor. Allah'ım ben buradan nasıl kurtulacağım <laughs> diyor. Ama eşeklerin gayet hoşuna gidiyor tabii. O orada zırlıyor, o orada tekme atıyor, orada ne yapıyor.
Şimdi <clears throat> bu hayvanların tabii normal hali yani. Mesela o eşek onu yaparken haşa min huzur tabirini kullanıyorum ki yani Sadi Baba'nın dediği gibi yanlış anlaşılmıyor. Şimdi o mesela o ahlaksızlığı yaparken, o kabalığı diyelim, haksızlık demeyin de, o kabalığı yaparken yani ona nispet olsun diye yapmıyor zaten, onun tabiatı o. Onun tabiatı o yani. Yani böyle olduğu yere idrarını yapıyor, şeyini bırakıyor, efendim tabii o şarşur şarşur mübarek ceylanın ayağına sıçrıyor, ceylan tiksiniyor bilmem ne ama onun normal hali o. Bu çok ibret amiz bir şey. Yani Allah-u Azimüşşan bir insana böyle huy olarak mesela inadı vermiş. Farası. O inatta fevkalade büyük lezzet alıyor. Şehvet. Şehvettir yani bu. Yani kuvve-i şeheviyenin orada müthiş bir zevki var. O inattan zevk alıyor. Yoksa yapar mı o işi? İnat, haset, tarafgirlik, illa bir hır çıkaracak. Bu kötü huylar kuvve-i şeheviyeye giriyor. Yani illa şehevi kuvvet deyince kadın erkek münasebeti değil yani. Yemek mesela, yemek şehvettir, şehvetten gelir yani. Yani bizim yememiz bir şehvetin tatminidir yani. İnsan iyice acıkması yememesi lazım. Bizim öyle değil ki. Adet etmişik yani. Buradan eve gidince hemen onu soyuyoruz, bunu kesiyoruz, onu yiyoruz. Tövbe! Ne acıkma var, ne susama var, hiçbir şey yok yani. Şehvet. Yemek şehveti. Konuşma şehveti bazısı vardır, illa konuşacak. Bizim Karabük'te işte çalışırken bir arkadaşımız vardı. Huy. Mehmet Zeki Harmanşah'tı zannediyorum. Veyahut da başka biri. Karadenizli biri. Sanki saat kurmuşsun arkadaşım ya. Yani hayret edersin. Ayda bir defa hır çıkaracak. Sanki saat kurmuşsun saat. O saat geldi mi var ya, illa hır çıkaracak. Biz şimdi onu arkadaşlar fark etmedi. Ben fark ettim. Tarih koydum. <laughs> Hır çıkarma tarihi koydum.
Bir ay oldu mu dikkat edin diyordum. <laughs> Hır çıkarma günü geldi. Hiç şaşmıyor ki. Ya sen ayakkabını niye böyle koydun? Sen yastığını niye böyle koydun? Beraber yaşıyoruz. Yani yatılı gibi. Kötü huy. Kötü huy. İlla birine bu şehvet alıyor, ha, ona zevk alıyor, zevk alıyor. İnat. Mesela inat, ben dikkat et, bu benim çok cali bir dikkatim yani. İnat. Sen şimdi seni yiyorsun. Yani faraza ne diyelim yani işte şöyle bir iş yapılacak. Adam inat etmiş. Ya sen seni yiyorsun, ha, sen seni bitiriyorsun. O adama bakıyorsun ki hiç alakası yok. Adam kendini zorlamadan yapıyor o işi. Çok cali bir dikkat ha. Yani adamın tabiatı bu. Sen seni yiyorsun, bu işin olması lazım diyorsun, bilmem ne diyorsun. Adam hiç tünmüyor, yerinde oturmuş böyle. Hiç alakası yok yani. Halbuki dehşetli bir inat gösteriyor. Ama bunu inat olsun diye yapmıyor, huy. Onun için samimiyetle niyet etmemiz lazım. Samimiyetle niyet etmemiz lazım. Allah'ım benden bu kötü huyları al. Allah kuluna zulmetmez. Allah kulunun iyi olmasını istiyor. Onun için şeriatlar getirmiş, peygamberler getirmiş, evliyaullah getirmiş. Yani getirdiği büyük şeyler, güzel şeyler bunun için yani. Sen düzeltmek için. Senin niyetin yoksa düzelmiyorsun. Niyet. Niyet var ya niyet. Niyet kimya. İbadetlerde, ahlakta, harekette, oturmada, kalkmada niyet kimyadır. O kimyayı ciddi kullanmak lazım. Yani ne diyor? İhlas ile kim ne isterse Allah verir. İhlas ile kim ne isterse Allah verir. O halde ihlas ile Allah'ım bu kurulmuş saat gibi ayda bir zırıltı çıkarmayı benden kaldır. İnsanların iyiliklerine karşı bir haset var bende. Yani niye onda o var, bende yok.
Kıskançlık var, haset var. Allah'ım benden bunu kaldır. Sen Allah'sın, ben kulum. Her şeye gücün yeter. Benden bunu kaldır. Samimiyetle, ha, samimiyetle. Samimiyetle. Biliyorsunuz Zonguldak'taki bir arkadaşımızın Risale-i Nur okuması hadisesini. Zonguldak'ta namlı kabadayılardan ve içkicilerden biri. Genç. Neyse bir onu anlatmışım size. Tevafuk bizden bir risale aldı, okudu falan. O Risale-i Nur'u okumaya başladıktan sonra hikayesini anlattı bana. Dedi ben bu sizinle karşılaşmamın hikayesini biliyor musun? Ne bileyim ben. Bunlar tek evlat, tek ana. Kafkaslar'da Rus Harbi'nde babaları şehit olmuş. Yani kocası şehit olmuş kadının. Oğlunu kucağına almış gelmiş Zonguldak'a sığınmış. Hiçbir şeyleri yok. Muhacir. O kadın işçilik yaparak, temizlik yaparak, bilmem ne ederek, işte şunu bunun çamaşırını yıkayarak onu büyütmüş. Ondan sonra demir şeye girmiş, EKİ'ye girmiş, Ereğli Kömür İşletmelerine. İşte yani emekliyorlar, ayaklarının üstünde duruyorlar. Fakat bu içki müptelası olmuş. Yani her gece içki içiyor. Ve diyor artık anam gına getirmişti. Her akşam, işini söylemeyeceğim neyse, gerçi ismini de değiştirdi de, oğlum nerede? Geliyor karakol karakol arıyor hele oğlum nerede? Çamurlarda, pisliklerde, Zonguldak engebeli bir memleket. O çukurlara, çamurlara, sulara düşe düşe öyle. Yine diyor böyle perişan bir haldeyim. Geldim eve. Gece yarısı. Kapıyı dövdüm. Anahtar vardı, kapıyı açtım. İçeri girdim, anam bekliyor diyor. Ciğer, çocuğun başına ne geldi? İçeri girince diyor bana böyle böyle baktı. Oğlum sen yine mi böyle geldin eve dedi diyor. Sen yine mi böyle geldin? Diyor ben anamın yüzüne hiç bakmadım. Kendisi bana anlatıyor. Hiç bakmadım. Hemen kendi odamın kapısını açtım. İçeri girdim. Kapıyı arkadan kilitledim.
Odanın ortasına oturdum diyor işte. Ellerimi kaldırdım. Allah'ım çilemi doldur dedim diyor. Rabbim çilemi doldur. Yeter. Kurtar beni. Öylece sızmışım diyor. Yani zaten ancak o kadarını hatırlıyorum. Sızmışım. İkinci gün diyor seninle karşılaştım. Risale-i Nur'u bana verdin. Ve o hayattan kurtuldum. Samimi niyet, ha, samimi. Samimi dua. Dönüşü olmayan dua. Biz öyle yapmıyoruz. Biz dua ediyoruz. Fırsat bulduk mu Allah'ın inayetiyle daha beterini yapıyoruz. Eğer samimi olarak Allah'tan istesek Allah kulunun düşmanı değil. O kötü huyu alacaktır. O kötü huyu senden alacaktır. O halde Sultan Hazretleri, Allah ondan razı olsun, her sohbetinin ya başında ya ortasında ya sonunda illa niyetimizi tasih edelim emrederdi. Niyetimizi düzeltelim. Niyetimizi tasih edelim. Niyet işin aslı. Niyet işin aslı. Niyetimizi tasih edelim. Adam olmaya çalışalım ya. Adam olmaya bir niyet edelim şuna ya. Gelin bir adam olmaya niyet edelim kardeş ya. He? 30 senedir sen okuyorsun. Bilmem bir iki mislinde ben okuyorum. Ne adam olmaya niyet etmedikten sonra neye yarıyor ha? Bilmiyorum ki işte. Bir şey yaramıyor. Adam olmaya niyet edelim. Allah kulunun düşmanı değil. Eğer biz samimi istersek Allah verir. Yanlış huylarımızı, kötü huylarımızı, eksiklerimizi, fazlalarımızı seherlerde, gecelerde tek, yalnız, kimse duymadan Allah'ım, aynen o bizim kardeşin yaptığı gibi diyor, elimi kaldırdım. Ancak o kadarını hatırlıyorum. İçmiş, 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 berbat. Elimi kaldırdım, dedim ki Allah'ım artık kurtar beni. Çilemi doldur. Dedim diyor, sızmışım. Odanın ortasına öyle. Sabah kalktım. Hemen arkasına ikinci gün mü, üçüncü gün bir yerde bizle karşılaşıyoruz. Biz de kendisine bir risale veriyoruz. O risale onu kurtarıyor. İsteme, samimi isteme. Samimi isteme.
İçinde gayr olmaya, yaptığın işin içinde gayr olmaya. Hırsızlık mı yapıyorsun? Güzel yap. İçine fitne, fesat karıştırma. Güzel, doğru dürüst hırsız ol. Yanlış iş mi yapıyor? Karıştırma. O işi samimi yap. Karıştırma, başka şey karıştırma. Risale-i Nur talebesi misin? Adam gibi nurcu ol. Karıştırma başka şeyi. Niyet et. Niyet et. Ama bakıyorsun, yahu hakikaten yani adeta insan ümitsizliğe düşüyor ha Hafız Efendi. İnsan ümitsizliğe düşüyor ya. Ya sen de insansın netice itibariyle. Yani bir meseleyi konuşuyorsun, konuşuyorsun. 10 sene, 20 sene konuşuyorsun. Hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Nasıl ki o kerte geldi, saat kurma var ya, <laughs> saat kurma nasıl ki geldi, zırr başlıyor. Zırlamaya başlıyor. Sonra o benim takvim tutmamdan sonra o arkadaş düzeltti durumunu. Bir iki daha <laughs> devam etti. Baktı ki millet bekliyor. Ay oldu. Bekliyorlar bakalım şimdi ne zaman zırıltı çıkaracak bu. Ondan sonra terk etti şükür. Millet ona dikkat edince terk etti. <laughs> Evet, sen bir şey okuyacak mısın? Oku. Bugün İhlas dersi okuyoruz zaten. Bunlar hep ihlas. İşin aslı niyet, niyet. Niyet ve nazar mahiyet eşyayı tağyir eder. Niyetimizi bir düzeltelim evvela. Çok samimi niyetle bir adam olmaya niyet edelim ya. İçimizden hadi bir erkeklik yapalım. Bu akşam bir erkeklik yapak. Adam olmaya niyet edek be ya. Ha? Adam olmaya niyet edek. Hadi hepimiz niyet ediyoruz inşallah. Adam olmaya niyet edelim. Kötü huyları Allah bizden alsın. Allah'ım biz nur talebesi olmak istiyoruz. Sen bizim kötü huylarımızı al. Ha. Böyle içimizden sağlam, sağlam bir niyet edek hele ya. Ha? Senden niyet nerene tesir edecek? Ayağın niyet etsen başın nerede? Başın niyet etsen ayağın nerede? Öyle kısa, orta boylu kasa bir şey olsan <laughs> vahide söylüyorum. Şimdi ayak nerede, kafa nerede? <laughs> Buyur.
Allah bu Risale-i Nur eserlerini madem vücut sahasına çıkarmış, bunların tesirini bizde göstere. Samimi istiyoruz bunu. Allah'tan bunu samimi istiyoruz. Kolay nasip ede. Zorla nasip etmeye, burnumuzu yere sürtmeye yapar, burnunu yere sürte sürte yapar. Allah kolaylıkla vere. Yani Süleyman Aleyhisselam'a tecelli ettiği şekilde bize de tecelli ede ya. Eyüp Aleyhisselam gibi değil de Süleyman Aleyhisselam gibi yapsın inşallah. Buyur.
Madem İhlâs'ta mezkûr hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var.
O şeyde oku bakalım neler varmış ya, baştan tekrar oku. Biz biliyorsunuz 15 gün la akal 15 gün demez. Yani 15 günde ancak bitiriyoruz biz İhlas Risalesini. Biz öyle anlıyoruz bunu. La akal 15 günde bir defa okumak, yani 15 günde ancak bitiyor zaten. Buyur.